Yoktur. E peki neyin mücadelesini veriyoruz? Neyin mücadelesi yapılıyor öyleyse? Burada bir direniş var. Bir direniş var. Bu direnişlere dikkat ederseniz Allah'a karşı direniyorlar. Allah'a karşı bir direniş içindedirler. Allah'ın koyduğu hükümlere, Allah'ın koyduğu esaslara karşı tek kelimeyle Allah'a karşı direniyorlar. Mesela şu başörtüsü konusunda rektörler, dekanlar, profesörler, bakanlar, başkanlar bu başörtüsüne karşı, başörtüsüne muhalif davrananlar hakikatte ve neticede kime karşı direniyorlar siz söyleyin? Allah'a karşı. Çünkü başörtüsü meselesi Allah'ın meselesi. Allah bunu ortaya koymuştur. Hocalara karşı değil ki bu iş. Yani başörtüsü konusunu hocalar ortaya koymuş değil, peygamber ortaya koymuş değil, falan efendi ortaya koymuş değil. Başörtüsünü ortaya koyan Allah'ın kendisidir. Bu kadar basit mesele yani. Siz kime karşı direniyorsunuz? Yani Türkiye'de başörtüsüne karşı gelenler, başörtüsünün aleyhine çalışan, çırpınan, direnenler temelde Allah şahit ki Allah'a karşı direniyorlar. Hadiseye bakın. Canım olur mu ya, bu ne bu başörtüsü be? Kadınlar da erkekler gibi başını açsın geçsin, tıraş olsun. Ha, o zaman git bu konuyu Allah'la görüş. Benden görüşme. Ortada Kur'an-ı Kerim var. Ya Kur'an-ı Kerim'i kaldırın, dünyadan kaldırın. Kur'an'ı iptal edin ki buna dünyanın gücü yetmez. Yahut da Kur'an'ın getirdiği esasları kabul edin. Hem Kur'an-ı Kerim'i öpüyorlar, başlarına koyuyorlar, hem de Kur'an'ın ortaya koyduğu başörtüye karşı direniyorlar. Bir çelişki var, bir zıtlık var, bir uyumsuzluk var, bir durum var. O halde bütün bu iddialar temelde yaratıcıya, yaratılmış olan insanın yaratıcı olan Allah'a karşı direnmesidir. Burada muvaffak olunamaz. Hiçbir devirde, asırda, zamanda Allah'a karşı direnenler muvaffak olamamışlardır. Olmuşlar mı? Allah'a karşı muvaffak olunur mu ya? Allah ve huve ala külli şeyin kadirdir. Ondan savaşılır mı? Ona karşı direnilir mi? Ona karşı boğuşulur mu? Allah'la başa çıkılır mı?
Mümkün değil. Öyleyse daha niye bu, bu çatışma, daha niye bu çekişme, daha niçin bu boğuşma? İşte bütün mesele bu noktayı anlatabilmek, izah edebilmek lazım. İnna halaknâküm min zekeri ve ünsa, sizi bir kadınla bir erkekten yarattım demektedir. Bu yaratma düzenini anlatıyor. Kadın olmadan erkek olamaz. Erkek olmadan da kadın olamaz. İkisi de gayesine ulaşamaz. İkisi de hedefine ulaşamaz. İkisi de değerini bulamaz. Eğer dünyada kadın olsaydı da erkek olmasaydı hiçbir değeri olmazdı bu işin. Eğer erkek olsaydı da kadın olmasaydı yine o erkeklerin zerre kadar kıymet olmazdı. Bunlar birbirinin eşidir, tamamlayıcısıdır ve yeryüzünde insan neslinin devamı buna bağlıdır. Buna bağlıdır. Kadınla erkeği adeta bir insanın ağzında alt çene ile üst çeneye benzetmek lazım. Alt çeneniz olsa da üst çeneniz olmasa beslenebilir misiniz, beslenemez misiniz? Beslenemezsiniz. Üst çene olsa da alt çene olmasa yine beslenemezsiniz. Birbirini dengeliyor, birbirini destekliyor, birbirinin eksiğini telafi ediyor bak. Böyle düşünmedikçe bu konuda sulh dediğimiz, selamet dediğimiz, sükunet dediğimiz neticeyi bulmak mümkün değil. Dikkatle bakarsanız basında, yayında, televizyonda ki bütün bunların tamamına medya diyorlar. Medya. Medya demek görüntülü, görüntüsüz, sesli veya görüntülü bütün yayın vasıtalarının tamamına ne diyorlar? Medya. Ama dikkatle bakın, medyada, basında, yayında, bir cümle yayın organlarında kadını erkeğe karşı kışkırtıyorlar, erkeği de kadına karşı tahrik ediyorlar. Bu sunidir, yapmacıktır, sahtedir. Allahu Teala bu iki cinsi birbirine zıt olarak değil, birbirine karşıt olarak değil, birbirine hasım olarak değil, birbirine rakip olarak değil, birbirinin eşi olarak yaratmıştır.